Kadınların özel günlerinde kendilerine koydukları kurallar. Kural 4. Arkanı görmek için fotoğraf çek.
Tamam kızım ya, acele etme, yetişeceğiz işte.
Gamsızsın ha. Aman Allah'ım.
<laughs> Yok artık. Popo selfie. Yepyeni bir akım.
Seren, sana şuradan bir akarım. Gülme, sırıtma. Arkadaşın rezil oldu. Sen de Kotex kullan, hayatından kuralları kaldır.
My Kotex girl.